Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta dip köşe temizlik videomda bahsettiğim üzere evimdeki her şey aslında yerden yüksek ve altlarını rahatça temizleyebiliyorum. Sadece arkamda gördüğünüz yatağımın altı bazalı olduğu için yere yapışık gibi. O yüzden altını rahatça temizleyemediğimi geçtiğimiz bir videoda söylemiştim ve arkasından bir yorum geldi. Şimdiye kadar aldım ve en çok işimi kolaylaştıracağını düşündüğüm yorum olabilir bu. Bir takipçim kendi yatağının ayaklarını daha yüksek ayaklarla değiştirdiğini ve böylelikle yatağın altını kolaylıkla temizleyebildiğini söylemiş. Bazalı olmasına rağmen bir yatağa daha yüksek bir ayak takılabileceğini gerçekten tahmin etmezdim. Hani ağırlık açısından vesaire, ama daha sonra yatağımın altına baktım ve 8 tane ayağı olduğunu gördüm. Bu videoda sizlere yatağımın ayaklarını nasıl çıkarttığımı, yeni ayakları nasıl seçtiğimi, bunları nasıl monte ettiğimi ve yatağımın öncesi ve sonrasını paylaşmak istiyorum. Yatağımın altı bu şekilde ve şu ayaklardan 8 tane var. Görebiliyor musunuz sanmıyorum ama toz miktarını da görüyorsunuzdur. Daha yeni temizledim. Bu bazaların içi dolu. Ve bunlar doluyken tabii ki zor olacak benim için ayakları değiştirmek. Sanırım bunları da boşaltmam lazım. Yani ben aslında evde uzun zaman aynı şekilde durmuş şeylerin arada bir yer değiştirmesinin kesinlikle iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir hareket geliyor aslında. Burası da uzun zamandır hiç kıpırdamadı. İçindekiler hep aynı şekildeydi. Bu yüzden bunları boşaltmak ve gereksizlerden kurtulmak iyi olacak gibi. Evet, içini az da olsa boşalttıktan sonra bu ayağı çıkarabileceğim. Evet, yine ufak bir dağınıklığın içerisindeyim ama ayağını çıkarmaya başarabildim yatağın. Gerçekten kısa bir ayak. Şuradaki vidanın çapına bakacağım şimdi ve aynı çapta vidalı 8 tane ayak alıp tabii ki yatağımı ne kadar yükseltmek istediğime de ayrıca karar vermem gerekiyor. Yaklaşık 0,75. Bu uygun ama yüksekliği az. 12 santim diyor, 10 santim diyor. 10 santim var, bir de 12 santim var. Yerden şu kadar daha yükselmiş olacak. 15 santim, 8 adet ve kalın diş. Kalın dişi nasıl ölçeceğini gösteriyor burada. 8 mm ise çapı kalın diş oluyor. 6 mm ise ince diş oluyor ve benimki de 8 mm. Bunu şu an sipariş edeceğim. Kargom geldi. Hemen şimdi şurada neye benzediğini gördükten sonra takmayı deneyeceğim.
8 tane istemiştim. Gerçekten 8 taneler. Şimdi ilk yapacağım şey tabii ki ölçmek olacak. Yanlış bir şey söylemiş olmak istemiyorum çünkü. Aynen. Doğru ayaklar. Evimde bir metre yerine hep mezura kullanmam. Her şeyi mezura ile ölçüyorum. Acilen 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 yatak odamı hemen boşaltıp bu ayak değiştirme olayına girmem lazım. Çünkü yarın sabah erkenden Kaz Dağları'na bir kampa gideceğim. Bunu da sizler için çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Evet, şimdi bir acil üst değişikliğinden sonra akşam serinliğinde bu işe başlayacağım. Ne yapacağım? Yatağımın altını öncelikle boşaltacağım. Arkasından küçük ayaklarını bu büyük ayaklarla değiştirip yatağımı yükseltmeyi planlıyorum. Önce size ne kadar yere yakın bir yatağım olduğunu göstermek istiyorum ki öncesi sonrası karşılaştırmayı daha rahat yapabilelim. Şu an yatağımın altı yere şu kadar yakın ve toz şimdiden görünüyor. Bunlar ne derseniz, bunların ne olduğunu göstermek istiyorum. Bu yastık kılıfı içerisinde benim kışlık deri çizmelerim. Bundan birkaç tane var. Çizmeleri kışın kaldırırken daha önce çok uygun yöntemler bulamamıştım. İnternette bir videoda gördüm bunu. Bir pamuğun ucuna zeytinyağı alarak çizmeleri önce bir güzel yağlıyorsunuz. Biraz kurumaya bırakıyorsunuz. Arkasından içlerini kağıtla dolduruyorsunuz ve şekillerinin bozulmamasını sağlıyorsunuz. Daha sonra kullanmadığınız eski yastık kılıflarına koyup tabii ki şöyle tokalıyordu o. Ama ben tokalamadım. Bu şekilde yatağımın altında onları saklıyorum. Böylelikle kış geldiğinde onları çıkarttığınızda hem kıvrılmamış, kırılmamış oluyorlar hem de yeni gibi parlak oluyorlar. Bu yüzden bu yöntemi tavsiye ederim. Burada çerçeveler var. Yatağımın yanındaki duvarı çerçevelerle kaplayacağım. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Yatağımı tamamen boşalttım üzerini ve içerisindekileri şu köşeye koydum. Ağır olduğunu düşündüklerimi. Bu köşeyi çıkarmıştım. Bu köşeye şimdi takayım. Daha sonra öbür köşeyi çıkarıp ona takayım. Sonra da diğer köşelere takayım. Ama ortaları nasıl yapacağım? Bir bakalım, deneyeceğim şimdi. Ya da öyle yapmasam da komple bazayı mı kaldırsam? Bazayı kaldırmak çok zor olur. Bunu zaten çıkarmıştım. Yuvarlağı nerede? Şurada. Ha, bayağı da derindeymiş. Şöyle kaldıramam ki. Nasıl olacak? Saçımı başımı dağıttım ve aydınlandım şu an. Sizi böyle koyayım. Sanıyordum ki bir ayak çıkarıp onu hemen kaldırıp altına diğerini takarım ama olacak gibi değil. O yüzden bazayı tamamen boşaltıp sonra yatak başlığını bazadan ayırıp bazaları yan çevirip altına takmayı düşünüyorum.
Bunları neden sakladım? Bunlardan çok var. Şuradaki yatak başımı yaptığım parkeler. Bunu nasıl yaptığımı anlattığım ve evimdeki diğer do it yourself eşyalarımdan bahsettiğim videoma yukarıdan ulaşabilirsiniz. Neden tutuyorum bilmiyorum. Belki atabilirim. Bir de böyle deneyeceğim. Ayak altına girebilecek mi diye. Bir de yatak başını çıkarsam iyi olacak. Bunu tek başıma yapmaya nasıl karar verdim acaba? <laughs> Yatak başımı taktığım gibi çıkaramıyorum. Şurada kilitleri var ve birbirinin içine geçmeli aslında bu. Bunu yukarı çekmeye çalışıyorum ama biri çıkıyor, diğeri çıkmıyor. O yüzden ben yine şansımı bu ayakla deneyeceğim. Şurada. Biraz yanında kaldı. Aa, akıl tutulması. Yaşasın. Bunu birazcık taktım. Şimdi gidip diğer ayağı çıkaracağım. O köşeyi taktım. Şimdi bu karşı köşesini çıkarıp takmak istiyorum. Wow. Aynen. Artık her şey çok daha kolay olacak. Buraya bir ayak taktığım için orası otomatikman havalandı. Havadayken buna hemen acil. Çıkan ayak bu. Ve yerine taktığım ayak bu. Yani ciddi bir yükselme olacak. Bu da biraz girdi. Ha, tahminimden daha yorucu. Şu ve şu köşeyi taktım. Şimdi bu ve bu köşeyi takacağım. Ah evet. Şu an yatağın dört tarafındaki ayakları da yerleştirdim. Bir de ortalarda ikişer ayak var. Onları takacağım. Tam çöktü bu. Aa, o da çöktü. Hepsi çöktü. Bir tek o yaşıyor. Ah, çıldıracağım. Şimdi hayatı sorgulamama çok az kaldı. Çok az. Bunu komple yan çevireyim ben. Bunu şunu baştan niye yapmadıysam. Hayda. Fazlası açıldı. Bir süredir spor yapmıyordum ve onu şu an hissediyorum kesinlikle. Yatak başımın bir tarafını takabildim ve diğerini takamadım. Oh, kıpkırmızı olmuş. Diğerini takamadım ve öbürünü de çıkaramıyorum şu an. Sıkıştı kaldı. Ama yatağımın ayaklarını hallettim. Yatak başımı şimdilik öyle bırakmayı düşünüyorum. Yine yatağımın üstünü kapatacağım, nevresimlerimi geçireceğim. Daha sonra evime biri geldiğinde onunla beraber o yatak başını hallederiz. Şimdi her şeyi eski haline çevireceğim.
Yatak bitti ve ben de bittim çünkü şu kızarıklığı anlayabiliyorsunuzdur, bu ruh hali ve yaşadığım yorgunluğu. Bittiği için gerçekten çok mutluyum. Şimdi size son halini göstereceğim. Yalnızca öncesinde verebileceğim tavsiye şu olur ki bu işi tek başınıza yapmaya kalkmayın. İki kişi olun en az. Ve bir diğer tavsiye de bazı dişliler tam böyle yerine oturmuyor. Uçları bozuk olanlar var. Hani bu buraya girmez diye, işte bozuk gelmiş diye vazgeçmeyin. Biraz zorlayınca bir şekilde o dişler tutuyor. Son tavsiyem de benim gibi yatağı dik çevirip ondan sonra ayakları takıp bir daha yatırmaya çalışmayın. Çünkü en alttaki ayaklar katlanıyor ve kırılma ya da kopma şansı olabiliyor. Benimkilerin vidaladığım plastik kısımları yatağın kendisinde kalmış ama metal kısımları ayrılmıştı. Neyse ki takılabilen bir şeymiş. Ama mesela ahşap bir ayak olsaydı büyük ihtimalle kırılmış olacaktı. Bu yüzden de o yaptığım hareketi tavsiye etmiyorum. Yalnız olduğum için o şekilde yaptım. Ama birisi daha olsaydı mutlaka daha kontrollü bir şekilde o yatağı indirip daha kolay bir şekilde birçok şeyi yapabilirdim. Şimdi size yatağın son halini göstermek istiyorum ve bir temizlik yapacağım. Gerçekten bir yatağın altına süpürge girebilmesi bir insanı ancak bu kadar <laughs> mutlu eder. En son olarak taktığım ayaklar 15 santimlik ayaklar. Çıkarttıklarım 5 santimdi. Seçenek olarak 12 santim ve 10 santimlik ayaklar da vardı. Ben bulabildiğim en yükseğini almak istedim ki 15 santim gerçekten çok yüksek değil. 12 biraz yine az kalabilir diye düşündüm. Şu an kesinlikle bir ferahlama hissi var. Yani bir rüzgar <laughs> estiğinde yerden de esebiliyor ve artık oraları temizleyebiliyorum. Videoyu beğendiyseniz ve benzer içeriklerden daha fazla görmek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın ve beğen butonuna tıklayın. Ne tarz içerikler görmek istediğinizle ilgili yorumlarınız varsa bunları da mutlaka yazın. Çünkü her birini okuyorum ve değerlendirmeye alıyorum. İzlediğiniz için yeniden teşekkürler. Çarşamba günü görüşmek üzere.